Kubat'ım! Kubat'ım ne olmuş sana böyle? Kubat'ım! Kubat'ım! Yatıralım! Yatır Dampir! Döndür! Döndür!
Bak Nihale, peşin peşin söylüyorum sana. Kulağımın zarı patlak. Hiçbir şey duymuyorum. Soru sorma bana.
Ne oldu sana Kubat'ım? Ay ne oldu?
Bak görüyor musun? Kulağımın zarı patlak diyorum. Duymuyorum diyorum. Gene geliyor bana soru soruyor değil mi bu?
Abim yaptı değil mi? Vallahi bu sefer ben ispiyonlamadım. Ha geçen sefer de ispiyonlamamıştım zaten ya.
Bak ya hala konuşuyor bak görüyor musun? Kulağımın zarı patlak dediğim halde. Sonra Kubat niye psikopat? Kubat niye şiddet yanlısı? Kubat ne yapsın?
Ah Kubat'ım paçavraya dönmüşsün ya. Ne oldu sana böyle? Ne oldu?
Arkadaşım, arkadaşım bir dakika izin ver. Farkında değil misin? Adamın kulağının zarı patlamış. Duymuyorsun ya.
Öyle desene. Ne oldu kız buna?
Şiddetsizlik başına vurdu. En sonunda da şiddet mağduru oldu.
La oğlum ne gülüyorsun lan? La yoksa duymuyorum diye karıya erotik fıkralar mı anlatıyorsun lan?
Şuku şuku father, aynı mayını mother, helik melik teacher, nerede senin sister?
Ya ne oluyor burada anlamadım gitti ya.
Ya adam zaten duymuyor lan, biraz dalga geçelim.
La oğlum sen... La, ah ne gülüyorsun lan? Niye gülüyorsun oğlum sen? Niye gülüyorsun lan?
Bir baba indi, Kubat'a da bindi, Kubat'tan da indi, Tapir'e de bindi.
Ha oğlum baştan söylesene. Ondan sonra da beni kıllandırıyorsun ya. Ne bileyim ben.
Gel. Ay, ay Kubat'ım gel. Gel evime yiğidi. Gel, gel. Yat. Ay Allah'ım Allah'ım. Bak Allah'ın adını verdim Dampir. Ne oldu kız buna? Hemen anlat. Vallahi çatır çatır çatlayacağım şimdi ha. Ne oldu buna böyle paçavra gibi olmuş.
<laughs> Anlatacağım, okey, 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 okey.
Okey, okey, okey.
Ama kulağı duymuyor lan, biraz daha dalga geçelim, onu nasıl anlatayım?
La tabii. Ben duymuyorum diye ağzını oynatmıyorsun değil mi salak?
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.